İslam'ın istediği şey insana yakışan medeniyettir. Her şeyi serbest kabul eden hayvanca bir yaşantı değil. Hayvanın yaşadığı ortam sadece algılanabilen varlıklar alemidir. Yüce Allah insanın ufkunu daha geniş yapmış ve algılanamayan şeylere de inanma özelliğini ona vererek onu hayvandan daha kıymetli ve geniş ufuklu yapmıştır. Hepimiz bilmekteyiz ki insana bedeni varlığı için değil de ahlaki sıfatları için insan denilmektedir. Tarihteki bütün beşeri düzenler her zaman Allah'ın en güzel bir şekilde yarattığı insanı bozup alçakların alçağı yapmışlardır. Çağdaş cahiliye düzeninde insanı bir hayvan seviyesine indirip sadece algılayabildiği şeylere inanan bir varlık yapmak istiyor. Allah'ın ona verdiği üstünlüğü unutturup gayb aleminden onu uzaklaştırmak istiyor. Sonuçta da insan ruhen, ahlaken kendi yaratılışından uzaklaşmaya ve nihayet insanlığını kaybetmeye mahkum ediliyor.
İslam, fertlerini hayvanlar gibi istedikleri şekilde yaşamalarına mani olarak insanı en üstün bir seviyeye çıkarmıştır. Getirmiş olduğu yasaklar insana onurunu kazandırmıştır. Zinayı, homoseksüelliği haram kılarak nesli ve ırzı korumuştur. Bundan dolayı İslam toplumunda etini satan kadınların iğrençliğini görmek mümkün değildir. Sarhoşluk verici şeyleri yasaklayarak insanın aklını ve nefsini korumuştur. İslam toplumunda gençleri bu yüzden böyle aşağılık bir çöplükte görmek asla mümkün olmaz. Bu örnekleri burada sayfalarca çoğaltmak mümkündür. Şayet sen İslam'ın prensiplerinin toplum üzerindeki etkilerini görmek istiyorsan, bundan yaklaşık on dört asır öncesine git ve Mekke cahiliyesine bak. Daha sonra yirmi üç yıl gibi kısa bir zamanda meydana gelen örnek Kur'an nesline bak. Bu, meseleyi anlamanda sana kafi gelecektir.
Allah'ın insanlık için gönderdiği nizamla insanların ortaya koyduğu nizam arasındaki korkunç uçurumu görmek için bugün dünyanın haline bakmak yeterlidir. Gülünç öğretiler elinde büyüklük sarhoşluklarına kapılmanın sonucu Allah'ın nizamına yabancılaşan, Allah'ın nizamını inkar eden insanlığın neler kaybettiğini açık seçik görürüz. Küstahlar adeta Allah'ın iradesi de ne ki? Biz kendimiz için daha iyisini diler yaparız. Allah'ın verdiğinden daha iyisine sahip olabiliriz demekteler.
İşte bu insanlık mağrur, sapık ve kafir Batı uygarlığının eseri olarak baştan sona kıvrım ve tümseklerle dolu bir yolda bocalamaya ve kokuşmuş su birikintilerinden içmeye devam edecektir. Ne zamana kadar mı? İslam dizginleri alıp da bu şaşkın insanlığı adalet, düzen ve huzur ortamına çıkarıncaya kadar.